OmuBumu kanalına hoş geldiniz. Takımlarımız Avrupa'da rakiplerini biri bir eleyip ilk turda dörtte dört yaparken taraftarlar da her maçla beraber ülke puanı sıralamamızı hesaplıyor. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Adana Demirspor'un bir üst tura çıkmasının ardından Türkiye sıralamada Sırbistan'ı geçerek on ikinci sıraya oturdu. Puanlamanın beş yıllık periyotlarla yapılması sebebiyle özellikle iki bin on dokuz iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonlarında alınan düşük puanların da güncellenmesiyle önümüzdeki senelerde ilk sekiz hiç hayalci durmuyor. Ülke sıralamasına göre takım katılım hakları tablodaki gibi. Bu seneki puanlar gelecek seneyi etkileyecek. Yani önceki sezon bitişinde ülke puanında Türkiye on ikinci sırada olduğu için bu sezonun şampiyonu Şampiyonlar Ligi'nde ön eleme oynayacak. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunu yirminci sırada bitirmemiz sebebiyle ise bu sene Avrupa'da ülkemizi sadece dört takım temsil ediyor. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu için yarıştığımız bu süreçte kayıpsız ilerlerken rakiplerimiz Ukrayna, Sırbistan ve İsviçre'nin birer temsilcisi Avrupa kupalarına veda etti. Takımlarımız bu sene güçlü kadrolarıyla Avrupa'da ses getireceğe benziyor. Türkiye hak ettiği noktaya eski günlerine dönmek için hazır. Gereken tek şey kazasız belasız güzel bir sezon geçirmek. Videoyu kapatırken buradan Avrupa'da mücadele eden tüm Türk takımlarına başarılar diler, elemelerde aldıkları sonuçlar için onları tebrik ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.